Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. F C yirmi altının ilk rehber videosu bu video olacak ve bu video içerisinde tarihleri konuşacağız. İşte oyunun çıkış tarihi, ilk Rivals ödülleri, database vesaire gibi bir sürü konuşacağımız şey var. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir beğen tuşuna basmanız çok çok değerli. Şimdi hemen başlayabiliriz. Evet, önümüzde bir takvim var. Neil, benim çok beğendiğim, rehberini sürekli takip ettiğim birisi, o paylaşmış. Onun üzerinden gidebiliriz. Gerçekten güzel bir takvim. Ve başlayalım. Ee, şöyle söyleyeyim, ilk kez izliyorsanız, ilk kez FIFA'ya başlayacaksanız, F C'ye başlayacaksanız sizin için faydalı bir video olacaktır. Geçen sene çok F U T oynamadıysanız yine faydalı olacaktır ama oyunu bilenler için küçük detayları yine içerecektir arkadaşlar. F C yirmi altı Team Ratings bizi çok ilgilendirmiyor demiştik. Webapp kapanıyormuş onun da. F C yirmi beşin webapp'i kapanıyor maalesef. on Eylül'de son kez bakabilirsiniz doksan dokuzluk takımınız. Herkesin takımı doksan dokuz malum. Full Database Reveal var burada. Maalesef herkes biliyor artık reytingleri. Çünkü E A bunları sızdırıyor. İzin veriyorlar bence. Ve herkes reytinglere hakim. Ama kimse bilmiyormuş gibi yine paylaşılacak ve insanlar dalga geçecekler kendileriyle. Ben de bu arada oyunu mesela burada on sekiz Eylül'de alıyor diyorlar content creator'lar. Ancak oyunu on sekizinde oynayamayacağım. Çünkü sizlerle beraber database'i paylaştığım için pişman değilim. Yine olsa yine paylaşırım. Çünkü içerik üretme kısmında bence database'in sızdırıldığında ben de paylaşıyorum. Yani paylaşmam gerekiyor insanları bilgilendirmek için. Ama kural böylesi de uyarız. Sorun değil. on dokuzunda ben zaten oynayacağım oyunu. Ama oraya gelmedik henüz. on yedisinde çarşamba günü Team of the Week birinci takım çıkıyor. Genelde çok etkili olmuyor Team of the Week'ler arkadaşlar son yıllarda ama yine bakarız. Belki o hafta çok iyi performanslar görürüz. Şu hafta sonunda on iki, on üç, on dört hafta sonunda iyi oynayan oyuncuların özel kartları çıkacak. Artı bir, artı iki olabiliyor, duruma göre değişiyor. Yani bu sene gold kartların önemli olacağını söylüyorlar. Belki bir ihtimal Team of the Week iyi olabilir ama yani düşük bir ihtimal tabii. Ve webapp açılıyormuş. Oyunu ilk kez oynuyorsanız webapp'in çok bir önemi yok. Çünkü sizi zaten webapp'e sokmayacak. Ama daha önce oynayanlar için webapp birkaç gün böyle işte kadronuzu şekillendiriyorsunuz. Al sat yapabiliyorsunuz, yap, yap, yaparsınız belki. Ufak ufak şeyler işte. Yani ben çok kullanmadığım için çok hakim değilim. Webapp'e hiç girmiyorum. Ben dümdüz oyuna başlıyorum her yıl. Companion App'te yine webapp gibi ama bu sefer telefondan kullandığınız uygulama. O da on sekizine çıkıyormuş. Daha önce oyun oynamadıysanız Companion'a giremeyeceksiniz. Çünkü sizden birkaç maç oynamanızı istiyor. Bazen hiç açmıyor bu arada, o da garip. Ultimate Edition işte bizim günümüz bugün on dokuzunda ilk kez F C yirmi altı oynayacağız ve yayında olacağım ben de. Aşağıdan Kick'i takip edebilirsiniz. Ve bu yıl boyunca sıfır F P, hiç F P almayacağım. Çünkü tüm paramı vlog kanalıma harcayacağım arkadaşlar. Orada aşağıdan yorumlarda bakabilirsiniz. Orada paylaşmış olurum. Farklı farklı vloglar çekiyorum. Liverpool'a gittik. Blackburn, Manchester, Gürcistan videosu pazar günü gelecek. Orada da Çeşitli vloglarımız var ve ben tüm paramı oraya harcamak istiyorum. Bu sene F P harcamadan sıfırdan iki hesapta da oynayacağım. Ultimate Edition aldığım için küçük bir F P gelecektir. Onu da kullanırız. Oyun çıktı. Oyuna girdiniz. F U T oynamak istiyorsunuz. İlk olarak sizden bir lig seçmenizi isteyecek. Normalde bu bir ülkeydi. İşte Fransa, Brezilya falan seçerdik ama bu sefer lig seçmenizi isteyecek. Muhtemelen Premier Lig'e gideceğiz. Dandik bir kadro veriyor size arkadaşlar. Bu kadroyla beraber yapmanız gereken birkaç bir şey var. Öncelikle ilk Squad Battles ödülleri yirmi birinde veriliyormuş. Bence tavsiyem yirmi birine kadar yukarıda bitirebildiğiniz kadar bitirin. Squad Battles'ı oynayın. İyi bir ödül açmak için biraz çabalayabilirsiniz. İyi olur yani takımınızı geliştirmek için ama şunu söylemem lazım. Kesinlikle emin değilseniz oyunu almak için on dokuzunu bekleyin hala. Yayıncılar bir oynasınlar, bir yorumlarını sorun. Sadece ben olmam şart değil. Başka yayıncılara da sorabilirsiniz. Çünkü ben hiç F C'siz kalmadım. Yani hiç FIFA oynamadan bir zaman geçirmedim. Yaklaşık on üç on dört yıldır. Onun yokluğunu bilmiyorum. Bu kötü bir şey aslında gerçekten. Ben hep oynadığım için çok objektif yorumlayamam bunu belki ama yorumlayacak yayıncılar vardır ya da ben de söylerim zaten fikirlerimi. Çünkü sadece para harcamıyoruz artık, bir zaman da harcıyoruz. Yani zaman da gidiyor. Ben hep bunu söylüyorum. Yakın zamanda karşılaştığım yolda tanıyan insanlar oluyorlar. Sordukları zaman diyorum ki yani sadece para değil zaman da harcıyorsunuz. Çünkü gerçekten öyle bir şey ki F U T, insanlar bir iki aylarını heba ediyorlar bu oyun için. Sonrasında sıkılıyorlar ya da oyun kötüye gidiyor vesaire. Bırakıyorlar ama o bir iki ay non-stop oynayan çok fazla insan var. O yüzden biraz sabırlı olmakta fayda var. Hala almadıysanız bu on dokuzunu bekleyebilirsiniz. Oyuna girdiniz, dediğim gibi Squad Battles kastınız birazcık takımınızla. Sonrasında şunu tavsiye ederim sizlere. Görevler olacak. Görevlerde iki yüz elli gol at, beş yüz asist yap, dört yüz tane rövaşata vur falan gibi garip garip fazla fazla görev olacak. O görevleri kesinlikle kesinlikle yapmanız lazım. Takımınızı çok geliştiriyorsunuz. Sonrasında gelen oyuncularla kadro kurma görevini yaparsınız. Ama lütfen kadro kurma görevlerine kendi takımınızı basmayın. Her sene söylüyorum, her sene de birisi basıyor. Çünkü siz kadro kurma görevine takımınızı basarken oğlum bak basma takımın gidecek diyor. Yazıyor orada, söylüyor ama hala basıyoruz çünkü okumuyoruz. Arkadaşlar okuyalım. Lütfen takımınızı basmayın. Heba oluyor bir sürü takım. Tam basacaksın diyor ki oğlum bu çocuk senin kadrona diyor, niye basıyorsun diyor adamı. Ama ona rağmen basan insanlar var, yapmayın. Squad Battles ödüllerini de aldık. Pazar günü oh mis gibi takımımızı güçlendirdik. F C Open. Bu çok önemli arkadaşlar. Pro Open. E-sporcu olmak isteyenler için çok çok önemli bir şey bu. Burada Div dörde kadar yükseldiğiniz durumda Rivals'ta F C Pro'ya kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve turnuvalara katılma hakkı kazanıyorsunuz. Zaten onun içerisinden yeterli bilgilendirme sizi yapıyor. Biraz da araştırırsanız çok rahat bir şekilde nasıl turnuvalara katılacağınızı görebilirsiniz. Yapmanız gereken şey Div dörde çıkabilmek ve sonrasında bu kaydı başlatmak. Bu da çok önemli. E-sporcu olmak isteyen kardeşlerim için duyurulur. Abilerim var mı bilmiyorum artık. otuz beş yaşında da e-sporcu olmak istiyorsanız ne güzel.
İnşallah olur. Team of the Week iki geliyormuş yirmi dördünde. Team of the Week iki yine birinci takım gibi. Ya tamamen şans. İlk haftalar yine birazcık etkili olabilir çünkü promo çok fazla yok. O yüzden ilk haftalarda Team of the Week'lere bakarız. Bu hafta mesela yani on dokuz, yirmi, yirmi birde çılgın atar birileri. O zaman Team of the Week iyi çıkar. Bir zaman geliyor çünkü Mbappe'ler, Haaland'lar, onlar bunlar, De Bruyne şov yapıyor, o bu şov yapıyor. Hepsi iyi yap- oynayınca güzel bir Team of the Week çıkıyor. İlk Rivals ödülleri, işte burası çok önemli. Çünkü neden? Geçen yıl ilk Rivals ödüllerinde ve ilk V L'de çok çok iyi paketler verdi arkadaşlar. Bunu kesinlikle söyleyeyim. Mesela ben geçen sene ilk Rivals ödüllerimden nereden baksanız üç yüz elli dört yüz K para kastım ve çok yüksek bir para bu oyun başı için. Takımı hemen güçlendirmiştim. O yüzden yine Squad Battles'ta söylediğim gibi mümkün olduğunca yukarıda bitirmeye çalışın. Yani Rivals'ı ne kadar yukarıda bitirirseniz o kadar iyi ödül açarsınız. Tüm maçlarınızı tamamlarsanız faydasını görürsünüz. Tüm söylediklerim oyunu sürekli oynamak isteyenler için, hardcore kasacaklar için olsun. Çünkü diğer türlü yani F U T çok büyük bir rekabet içeriyor. Çok fazla insan kendini parçalıyor. Kazanmam lazım, ödül lazım falan filan diye anlayabiliyorum. Ama bu söylediklerim genel olarak hardcore kasanlar için. Yoksa herkes bunları yapmak zorunda değil. Takımınızı pekala bunları oynamadan da güçlendirebilirsiniz ama daha çok zaman alır, daha çok şanslı olmanız gerekir. yirmi altısında Standard Edition çıkıyor. Her zaman Ultimate Edition daha fazla sayıda Standard Edition satılır. O yüzden yirmi altısında daha fazla oyuncu oyuna dahil olacak. Ee, bu on dokuzundan yirmi altısına kadar maçlarınız biraz zor olabilir. Çünkü herkes, oyuna hakim olanlar daha doğrusu, oyunu alıyorlar. Ve buraya kadar özellikle draft olsun, diğer modlar olsun daha zor olabiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmeyelim. yirmi altısından sonra bu perşembede, pardon bu cumada FUT Champions olmuyor. FUT Champions da sonra bak şuradaki cumada olacak arkadaşlar. O da hangi tarihe tekabül ediyor bakalım hemen. Ee, böyle bakarsak üç değil onunda FUT Champions on Ekim'de başlayacak. Bayağı bir zaman var. O yüzden takımınızı ilk FUT Champions'a kadar kasabilirsiniz. Bu kadar şu an için söyleyeceklerim. Kadro kurma görevlerinde dikkat etmeniz gereken şeyleri söyledim. Ee, Ultimate Edition çıktığı zaman yapmanız gerekenler, dediğim gibi Squad Battles oynuyorsunuz, Rivals oynuyorsunuz ve görevleri yapıyorsunuz. iki yüz elli gol ben uğraşmam çok, çok sıkıcı falan derseniz öyle bir şey yapmayın. Herkes yapıyor çünkü. Herkes bu görevleri yapıyor ve kadrosunu güçlendirmeye çalışıyor. Yani Cumhuriyet oyuncu paketi falan veriyordu geçen yıl. Çok değerli paket oyunun başı için gerçekten. O görevleri yapmak lazım. Yaklaşık üç dakikalık maçta yirmi beş otuz tane gol atabiliyorsunuz. Acemiyi alıyorsunuz. Squad Battles'ta gol, sürekli gol yani. Yaklaşık bir, bir saatte iki saatte bitirirsiniz diye düşünüyorum. Bir saatte bitmez gerçi. iki saatte bitiyor genelde, evet. iki saatte bitirirsiniz, geçersiniz. Başka düşünmemiz gereken, takımlarınızı güçlendirirseniz inşallah çok iyi paketler açarsınız. İnşallah çok güzel şeyler açarsınız. Keyifli bir yıl olsun istiyorum arkadaşlar. Gerçekten F C yirmi altı birçok insanı tekrardan heyecanlandırdı. Bunun farkındayım. Güzel bir yıl olsun. Keyifli keyifli yayınlarımızı yapalım. Ben de bu sene daha çok rehber videosu çekeceğim. Vlog kanalımı kesinlikle bırakmayacağım. Orada daha fazla içerik yapacağım. Bu yıl benim için çok yoğun, güzel bir yıl. Sizler de umarım videomuzu beğenirsiniz. Videolarımızı beğenirsiniz daha doğrusu. Çünkü beğen butonuna basmanız bizim için çok çok önemli. YouTube'daki en önemli şey şu anda sizlerin beğen butonuna basması. Ve başka söylemem gereken bir şey var mı? Düşüneyim hemen. İlla ki vardır çünkü. Konuşmamız gereken atladığımız bir şey var mı? Bakalım, düşünelim. Kadro kurma görevlerinde hepsine saldırmayın. İyi paket veren kadro kurma görevlerini açın. İyi paket vermeyen kadro kurma görevleri boş oluyor genelde. Yayınlarda her türlü soruyu sorabilirsiniz. Sakın çekinmeyin. Ee, ben bazen böyle maç yaparken çok ciddi olduğum için, o maçı kazanmak istediğim için biraz sert gözüküyor olabilirim. Hiç öyle değilim. Gerçekten çok keyifli bir şekilde aslında oynuyorum ama görüntü olarak öyle gözüküyor olabilir. Kimseye terslemem. Her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Sadece işte Google'da bulunan <laughs> soruları sormazsanız iyi olur. Mesela oyun çıkış tarihi falan çok soruluyor. Ama sorun değil, onları sorabilirsiniz. Takım reytinglerini konuştuk. Heh, şunu da söyleyeyim. Bu sene dribbling yüksek oyuncular iş yapacaklar. O yüzden dribbling yüksek oyuncuları seçebilirsiniz. İlk gördüğüm beta'dan konuşabileceğim şey bu. Ee, savunmada hızı yüksek olan oyuncular önemli. Yine her zaman olduğu gibi yani hız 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 her şey. Hız ve dribbling yüksek olacak kurduğunuz takımlarda. Buna dikkat edin. Taktiksel olarak bir şey söylememiz çok zor. Ee, ama ilk taktiğimi hemen oyun çıkar çıkmaz paylaşacağım. Yani ilk yayınımız zaten bayağı uzun oluyor. Oradan bir sürü şey çıkarırız. Başlangıçta geçen yılla aynı gidebilirsiniz. Daha safe oynayabilirsiniz. Maçlarınız zor olacaktır. Özellikle Ultimate Edition alanlar. Sabırlı olun, sakin olun. Biraz server sıkıntısı yaşayabiliriz. Onun dışında bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Oyunun iyi olduğunu söylüyordu herkes. Full oyun biraz farklı olur beta'dan ve onu göreceğiz. Database ile alakalı çekinceniz olmasın. Genelde hepsi resmi oluyor arkadaşlar sızdırılan reytinglerin. Ee, biz de oyunu on dokuzuna oynayacağız. Herhangi bir aksilik olmaz ise e-sporcular için de yirmi ikisine söyledim. Bu F C Pro Open, e, katıldıktan sonra bir turnuvaya katılıyorsunuz aslında. Bu turnuvada sizin gibi Div dört ve üzeri oyuncular oluyor. Kazandıkça da puanınız yükseldikçe de daha zor maçlar oynuyorsunuz. Tüm e-sporcunun yolu buradan geçiyor. Ama işte geçen sene yüksek derece alanlar burada pek oynamayacaklar. Falan filan falan filan yani anlayacağınız. E, ilk promoda ilk promo ne zaman gelecek? Galiba burada geliyor. Şurada. Üçünde sanırım Ekim'in. Onu tam hatırlayamadım. Ama bakalım. Onu da göreceğiz. Gold kartların gücü arttırılmıştı. İlk çıkardığınız zaman heh, şunu da söyleyeyim. F P'yi nasıl harcayacaksınız diye konuşalım. Ben hemen paketlerimi açıyorum ve gelen oyuncuları satıyorum arkadaşlar. Ya da draft oynuyorum. Draft ödülleri son yıllarda iyi değildi. O yüzden draft'a bir bakarım. Ama paketleri açmakta fayda var. Çok fazla F P al, kesinlikle F P almayın bu arada. Çok fazlası falan yok. F P almayın. Çok fazla F P'si olanlar da, illaki alanlar da Yani ilk promoyu bekleyebilirsiniz, belki bir ihtimal iyi bir şey açarsınız diye düşünüyorum. İlk Rivals ödülleriniz ve ilk Squad Battles ödülleriniz, aynı zamanda ilk FUT Champions ödülleriniz çok çok önemli. Tekrara girmemize gerek yok. Bu kadar sanırım söyleyeceğim şeyler. Videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. F C yirmi altının ilk rehberi, önemli tarihler videomuzu bitirdik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her türlü sorunuzu bu videonun altında yazabilirsiniz. Bay bay.